Bugün Arapçada harflerin harekelerle birlikte nasıl okunduğunu öğreneceğiz. Arapçada durum biraz farklıdır. İlk aşamada harfleri kısa ve uzun harekelerle doğru şekilde telaffuz etmeye alışırız. Ayrıca kısa harekelerin ve uzun harekelerin ne olduğunu birlikte öğreneceğiz. Türkçe dilinde herhangi bir kelimeyi telaffuz ederken ve okurken kelimenin ses uyumu dediğimiz bir kurala göre oluştuğunu görürüz. Yani Türkçe'de ünlü uyumu vardır. İnce ünlüler ve kalın ünlüler bulunur. Bu ses uyumu kuralı kelimenin telaffuzuna ve eklerin kullanımına da uygulanır. Türkçe'de harflerin okunuşu genellikle sabittir ve bu durum birçok başka dilden farklıdır. Arapça dilinde harflerin telaffuzu ve okunması harekelere ve teşkile bağlıdır. Bu harekeler harflerin üzerine veya altına yazılan işaretlerdir ve bu işaretlerin farklı türleri vardır. Kısa harekeler, uzun harekeler, tenvin ve diğer işaretler bunlara örnektir. Bu nedenle bir kelime bir cümle içinde belirli bir anlama sahipken aynı kelime başka bir cümlede farklı bir anlama gelebilir. Her iki kelime de aynı harflerden oluşmasına rağmen harekeler ve teşkil farklı olduğu için anlam değişir. Fetha harekesine gelince, harfin üstüne çizilen çok kısa bir çizgi şeklindedir ve telaffuz olarak Türkçedeki ünlü harflere olarak Türkçedeki ünlü harflere, özellikle ince e ünlüsüne Elif harfi fetha ile a şeklinde okunur. Ba harfi fetha ile ba şeklinde okunur. Ta harfi fetha ile ta şeklinde okunur. Ta harfi fetha ile te şeklinde okunur. Cim harfi fetha ile c şeklinde telaffuz edilir. Ha harfi fetha ile h şeklinde okunur. H harfi fetha ile h şeklinde telaffuz edilir. Mesela diğer harfler de aynı şekilde telaffuz edilir. Del harfi fetha ile da şeklinde okunur. Zal harfi fetha ile za şeklinde okunur. Ra harfi fetha ile ra şeklinde okunur. Zay harfi fetha ile za şeklinde okunur. Sin harfi fetha ile sa şeklinde okunur. Sad harfi fetha ile sa şeklinde okunur. Dad harfi da telaffuz edilir. Ta harfi ta telaffuz edilir. Za harfi za telaffuz edilir. Ayn harfi a telaffuz edilir.
Gayn harfi ga telaffuz edilir. Fa harfi fa telaffuz edilir. Kaf harfi ka telaffuz edilir. Kaf harfi ka telaffuz edilir. Lam harfi la telaffuz edilir. Mim harfi ma telaffuz edilir. Nun harfi na telaffuz edilir. Vav harfi va telaffuz edilir. Ya harfi ya telaffuz edilir. Harfleri iyi bir şekilde telaffuz edebilmek için düzenli olarak pratik yapmalı ve telaffuzlarını tekrar etmeliyiz.